Hadi baba, hadi.
Damla kızım.
Baba.
Ne oldu, iyi mi kötü mü?
Bilmiyorum ama doktor seninle konuşmak istiyormuş.
Olur.
Buyurun Agah Bey. Size yeğeninizin durumunu açıklayayım. Buyurun lütfen. Buyurun lütfen. İçecek bir şey alır mısınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki. Öncelikle düşündüğünüz gibi korkunç bir tablo yok. Yani kanında almaması gereken herhangi bir ilaç ya da gördüğü fiziksel şiddete dair kalıcı bir bulgu yok.
İyi. İyi, çok iyi, çok iyi.
Ancak
Nedir?
yeğeninizin konuşmaması ve hatta yürümemesi büyük oranda psikolojik gibi duruyor.
Psikolojik mi? Bunu nasıl izah ediyorsunuz doktor hanım?
Bunu kesin olarak tüm tetkikler tamamlandıktan, eski dosyalarını da eski hastanesinden getirtip tüm nörolojik taramasını bitirdikten sonra ancak söyleyebilirim. Biz tetkiklere ve izlemeye devam edeceğiz. Psikolojik durumun onlarca açıklaması olabilir. Yaşadığı travmalar, korku, şok, acı, pek çok sebep. Belki hepsi, belki de hiçbiri. Onu bu hale getiren her neyse, bunu kafasının içinde hallettiği gün, onu ayaklarının üzerinde şarkı söylerken bile görebilirsiniz.
Ne demem? Aslanım, sana söz. Derdin neyse dermanını bulacağım oğlum. Söz. Mesele gönlün mü? Seni böyle elden ayaktan düşüren, sesini soluğunu kesen dert gönlünde mi? Yoksa, yoksa korku mu? Korkudan mı çekildin kabuğuna? Korku mu sus pus etti seni gözlerimin önünde aslanım? Ali, münasip bir yerde dur da deniz havası alalım. Sen de duydun işte aslanım. Yürüyebilir misin? Şu sandalyeden kalkıp adım atabilir misin? Çaresi var dedi doktor. Elbet bir bildiği var, öyle değil mi? Yoksa bize niye boşa umut versin ki? Ha? Aslanım, eğer her şey yolunda giderse seni dimdik ayakta şarkı söylerken, piyano çalarken bile görebilirmişim. Öyle dedi doktor. Vay be. İyileşeceksin be aslanım. Artık bir umudumuz var. Tutunacağımız bir umudumuz var oğlum. Sen bana dünya gözüyle bu sevinci yaşatacaksın. Sonunda şükürler olsun. Nihayet bugün de gördüm ya. Ya kız buraya.
Düşün. Neler oluyor düşün. Parçaları birleştir. Parçalar. Parçalar. Agah bir şey söylemeyecek misin?
Efendim kızım. Tamam, birazdan oradayım.
Damla.
Ay Civaniko sonsuz sıktın ama yani. Ya böyle biz bir iyice akraba olduk, böyle bir iç içe geçtik, bir kaynaştık falan bir şeyler oldu. Durum kontrolümden çıktı. Hayır, ağız tadıyla haddini bile bildiremiyorum ben sana.
Kızım bak. Bu adamlar ayar ayar konuşuyor. Yok abin küfelik olmuş, ablam içeri zar zor çıkarmış. Böyle sinirim de şey oluyor, söyleyemiyorum. Yok abin ablamın üstüne çıkarmış falan.
Üstüne mi çıkarmış? Ay ne çıkarmış?
Kızım kusmuş lan işte, kusmuş. Konuşturma beni.
İşte aradığım romantizm.
Kızım, bak başlatma şimdi romantizminden. Sen dün gece bir şey görmedin mi ya? Bunlar kavga etmedi mi yani? Ablamın keyfi yerinde mi?
Ay ben senin ablanın keyfinin kahyası mıyım acaba? Ay tamam Ceylan'ım, ballı çöreğim benim. Ee, aldım yanaklarından bir lokma. Hadi görüşürüz tatlışkom. Hadi bay bay.
Görüşemezsiniz. Görüşemezsiniz tatlım. Çünkü bugün anne kız günü ilan ettim.
Ay bir abimin alkolünün hesabını vermediğim kalmıştı şu hayatta ya.
Kızım sen de kurulup gelmişsin ama ya. Bir durum varsa ben de bileyim diyorum. Zaten <laughs> bildiğim yok. Bari ablamın evliliğinde varsa sıkıntı bilelim yani.
Ha hiçbir şey söylemiyorlar. Hiçbir şeye karışmama izin vermiyorlar. Bari ben de burnumu ablamın evliliğine sokayım diyorsun öyle mi?
E bırak da o kadar burnumuz olsun.
Ay pardon da sen ne anlarsın evlilik dertlerinden? Nordic Crow.
Ben anlamam da sen çok iyi anlarsın. Kaç tane koca boşadın kızım?
Ben Şeniz Karaçay'ın kızıyım tatlım. Koca boşamadan evlilik entrikası kitabı yazmak benim genlerimde var.
Anlıyorum. Ha, bak geliyor kendileri. Hadi sen inceden uzat.
Gerçekten geliyor. Hepiniz peşimdesiniz ya.
Anan niye peşinde kızım? Hayırdır?
Hayırdır derken? Karaçay Köşkü'nde yaşıyorsun tatlım. Hala öğrenemedin mi burada hayırlı bir şey olmayacağını?
Damlacığım.
Geliyorum.
Ee, hiç konuşmuyorsun.
Ellerim kollarım doluyken konuşamıyorum ben ya.
Hı, öyle. Otur o zaman Damlacığım.
E, daha çanta bakacaktık biz.
Otur dedim Damla. Bir şeyler oluyor, farkındasın değil mi?
Ee, ne gibi? Kriz gibi mi mesela? Ama baksana anne, herkesin eli kolu dolu.
Evde. Damlacığım, evimizde bir şeyler oluyor.
Ee, şöyle bir düşüneyim bakayım ben. Hmm. Abim şok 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 evlendi. Tam evlatlıktan reddedilecek, oh paralar miras bana kaldı derken şok yere şok eve geri kabul töreni oldu. Tabii ki karısıyla birlikte. Ha bu arada siz de babamla odaları ayırdınız galiba. Evet. Evet evet bir şeyler oluyor galiba.
Bunların dışında bir şeyler oluyor ve sen çok iyi biliyorsun. Benden çok daha iyi biliyorsun.
<laughs> Ay ben buna gülerim. Ben buna gerçekten gülerim. Benim işim bilmemek. Sistem. Bizim bu Karaçay sistemi.
Sistemine başlattırma şimdi Damla. Ceren'in gönderildiği gün babanın yanındaydım. Telefonu kızım diye açtı. Dinliyorum.
Anne. Anne bir şey söylemeyecek misin?
Nedim her an iyileşebilir. Harika bir haber. Ne diyebilirim ki?
Evet. Bence de harika bir haber. Ama babam bunu niye saklıyor ki? Yani hiç anlam veremiyorum ben. O kadar çok tembihledi ki beni. Annene söyleme, kimseye söyleme. Ay, iyi haber yüzünden gerildim ben ya. Ay aman neyse söyledim, rahatladım, oh be.
Baban bizi boşa umutlandırmamak için söylememiştir.
Evet gerçi ben şimdi bunu sana söyleyince boşa umut vermiş oluyorum. Babam kızar yani bana.
Kızar. Yani ben olsam, sana bir sırrımı versem ve sen gidip başkasına söylesen ben de kızarım.
O zaman niye zorla söyletiyorsun anne ya?
Panik yok bir tanem, sırrım bende. Babana hiçbir şey fark ettirmeyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım sen ısmarlıyorsun. Ben de gidip bir makyajımı tazeleyeyim.